Arkadaşlar günaydın. Şimdi Fırat'a iyi bakın.
Bana iyi bakın.
Çünkü bir daha göremeyeceksiniz. Neden? Ben kız kıza tatile gidiyorum. <laughs>
Mutsuz smiley.
Ya aşkım 2 gün sadece.
Tadını çıkart.
Biz kız kıza Ayşe, Nesrin abla ben Symi Adası'na gidiyoruz. Namı değer Altın Kızlar bu bölüm firarda. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bölüm başlasın.
<laughs>
Bay bay. Allah'ım, Fırat karada kalıyor, ben denize çıkıyorum. Bay bay aşkım.
Hadi iyi seyirler, iyi tatiller. Ayşe iyi seyirler.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Gidiyoruz. Evet, attık tonozumuzu. Turgut'tan çıkmak üzereyiz. Ayşe Kaptan, benim canım arkadaşım, bizi Symi'ye götürüyor. <laughs> Roka'yla tanışıyor musunuz bilmiyorum. Roka, merhaba de. Ve Altın Kızlar'ın 3. elemanı Nesrin ablacığım. <laughs> Gelin üçümüz şöyle bir poz verelim. Biz gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Herkes kendine iyi baksın.
Bye bye.
<laughs> Ve gidiyoruz. İçerisini çok dağıtmadan size bu güzel teknenin içini göstermek istiyorum. Dufour 512 Grand Large. Şöyle çok güzel bir salonu var. Yaşam alanı efsane güzel. Ben Ayşe'nin teknesine bayılıyorum. Banyosu, iskele kamera, ben, sancak kamera. Bakar mısınız ya güzelliğe, nizama? Mutfak çok güzel. Yani çok seviyorum gerçekten bu tekneyi ya. Buzdolabı ve baş kamera. Tada! Nasıl? Çok güzel değil mi? Yani renk tonları, içinin genişliği, yerleşimi, dizaynı. Bu tekneye her geldiğimde inanılmaz mutlu hissediyorum kendimi ya. Ve Ayşe böyle o kadar tatlı şey yapmış ki, döşemiş ki. Sepetler, kuşlar, ev gibi. Canım benim. Kendisinin güzelliği teknesine de yansımış. Evet, dağılmadan teknemizi şöyle bir çektik. Birazdan Kokarsu koyunda deniz molası vereceğiz. Sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ha? Canım Rokam.
Kokarsu koyuna geldik. Kahvaltı molamız burada. Hep önünden geçtiğimiz ama hiç demirlemediğimiz bir koy bizim. Ben ilk defa demirliyorum. Peki Ayşe'cim, öncelikle bu güzel kahvaltı için çok teşekkür ederiz.
Ay, ben teşekkür ederim.
Şahaneydi soframız. Bizi getirdiğim bu güzel koyda ben daha önce demirlememiştim gerçekten.
Evet.
Efsane güzelmiş.
Gerçekten çok güzel. Burada birkaç tane kaynak suyu var.
Hı hı.
Sanıyorum o su içinde kükürtle karışık bir su. Ve karadan estiğinde, açığa doğru karadan rüzgar estiğinde, özellikle de sabahları burada ters rüzgar oluyor.
Hı hı.
O kokuyu çok net duyabiliyorsun. Yani inanılmaz bir koku. Bir de otların da kokusu geliyor, karışıyor onlarla tabii.
Hı hı. Peki denize gireceğiz mi şimdi?
Evet, gireceğiz.
Ay yaşasın.
<laughs>
<laughs> Roka! Gel, su buz gibi Roka. Su var ya, harika harika, inanılmaz güzel. Altın Kızlar kokar suda.
Çok güzel su vallahi, serin serin.
Bu güzel Kokarsu koyundaki deniz ve kahvaltı molamız sona erdi. Şimdi demirimizi alıyoruz ve Symi'ye doğru yelken açıyoruz diyemiyorum çünkü hava yok maalesef, motor seyri yapacağız. Olsun, Symi'ye doğru yol alacağız.
Όλοι, εγώ και να μην πίστευα από σήμερα που το είδα στην Κοζάνη, πιστεύω, θέλω να πάω στην Κοζάνη να προσκυνήσω την παντόφλα του Αγίου Σπυρίδωνος.
Evet, dümendeyim. Symi'ye gidiyoruz sayın seyirciler.
Το θέμα είναι ότι είναι μόνο μία παντόφλα.
Şu anda
Πού είναι η άλλη; Δεν έχω χειρότερο να χάνεις τη μία παντόφλα, να ψάχνεις να τη βρεις κάτω από κρεβάτια, κάτω από εδώ, κάτω από εκεί.
Dirsek Bükü'nün önünden geçiyoruz. Şurası Dirsek Bükü.
Τέλος πάντων, μία παντόφλα έχει σωθεί στο διάβα των αιώνων, η οποία είναι και πολύ καλά διατηρημένη.
Burası Datça kıyıları.
Είναι σαν να την έχεις πάρει τώρα. Την έχουν εκεί, είναι και ο Μητροπολίτης από πάνω που έχει κάνει κατά καιρούς.
Şurası da Symi.
Symi adasına geldik arkadaşlar. Önce St. George koyuna gidiyoruz. Sanıyorum ki ya şurası ya da bir sonraki burnun arkası, tam emin değilim. St. George koyunda bir yüzme molası vereceğiz. Ve ünlü St. George'dayız. Dağların heybeti, denizin tonu inanılmaz güzel. Ve burası yazın çok kalabalık olan bir koy. Şu anda bizden başka hiç kimse yok. Hadi Nesrin abla, yaparsın sen, sana güveniyoruz.
St. George! <laughs>
Woo!
Evet. Bardak düştü.
<laughs>
Evet efendim.
Bu da sizin Allah'ım, güzelliğe bak. Şurada Prosecco içiyoruz ya.
Güneş tutulmasının herkese huzur, mutluluk, sağlık, dünyaya güzellik getirmesi dileğiyle.
<laughs> Çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Şerefinize diyoruz ve sahile çıkıyoruz arkadaşlar.
Aa, şerefinize.
Şampanyalarımızla beraber. <laughs> St. George'da sahile çıktık. Şapele doğru gidiyoruz.
Açıktır.
Girebiliyor muyuz?
Evet, açık.
Kapısı kilitlidir ama değil mi? Giremiyoruz. Şahane bir St. George turundan sonra teknemize geldik. Şimdi demirimizi alıyoruz. Buranın suyu gerçekten efsane güzelmiş. Çok berrak, çok böyle ayrı bir tonu var. Ama güneş yoktu. Dağların arkasında kalmış saat 3 olmasına rağmen erken gitmiş dağın arkasına. Denize girmeye çekindik üşürüz diye, malum Ekim sonu. O yüzden şimdi güneş olan başka bir koya devam ediyoruz. Ve buraya veda ediyoruz.
Ve yeni koyumuza geldik. Kaptanımız bize anlatsın bakalım neredeyiz.
Burası da hemen Pedi'nin girişinde sağda Agia Marina koyu diye geçiyor. Burada da bir şapel var bu adada. Bu adanın çevresini yüzebiliriz. Çok güzel. Burada bir tane beach var.
Güzelliği.
Günlük buraya taksi botlarla insanlar geliyor işte. Sonra akşamları dönüyorlar. Burada bir otel falan yok. Yemek yemek için bir yer var. Restoranı var. Çok güzel bir yer.
Rokayı aldık. Nesrin ablayla beraber şapele gidiyoruz. Burası biraz sığ olduğu için şu an altımız 1,5 metre. Tekneyi de kıçtan kara yapmadık. Alarga'dayız. O yüzden Ayşe Kaptan teknesinde kalmayı tercih etti. Biz Nesrin ablayla beraber şapel ziyaretindeyiz. Nesrin ablam arkamda kürek çekiyor. Ben kamerayla çekim yapıyorum. Roka'da keyif yapıyor. Botumuzu bağladık. Şapele doğru gidiyoruz. Şapele çıktık. Nasıl güzel. Anlatamam. Şahane bir manzara. Denizin rengi efsane güzel. Bizden başka bir tekne daha var. Çıkalım bakalım yukarı. Nesrin abla çıktı. Nasıl manzara?
Buradan da Söğüt gözüküyor.
Of. Yeşilova Körfezi.
Yeşilova Körfezi. Evet, Söğüt.
Nesrin abla güzelliğe bak. Bu anı ölümsüzleştirelim mi?
İstersen şu arkamıza dönüp ölümsüz. Tamam.
Dönelim şöyle.
Dönelim. <laughs> Evet.
Çok güzel. Ay, iyi ki geldik. Botumuza dönüyoruz. Önce bota, sonra tekneye, sonra denize.
Agia Marina koyuydu yanlış hatırlamıyorsam. O güzel koyda şapele gittikten sonra yüzdük. Sonra demirimizi aldık ve hemen yanındaki Pedi koyuna geldik. Demirimizi attık. Şimdi biraz bakıyoruz, demiri izliyoruz, teknenin hareketlerini. Saçımız kurusun. Ondan sonra üstümüzü giyinip karaya çıkacağız. Buradan otobüse bineceğiz. Symi'ye gideceğiz. Ve buraları dolaşacağız. Uzun zamandır gelmedik Symi'ye. Mesela şuraya liman yapılmış. Şu bölgeye tonozlar bağlanmış. Artık tekneler orada tonoza bağlanabiliyor. Onun dışında pek bir fark yok gibi. Pedi'de sahile çıkıyoruz. Aracımız geldi. Çok tatlıymış aracımız. İçi biraz karanlık ama loş bir ortamda Symi'ye doğru seyir yapıyoruz. Şurada. Böyle. Buradan. 2 euro. Pedi'den Symi'ye gitmek kişi başı. Symi merkezdeyiz. Dolmuştan indik. Normalde saat 12'ye kadarmış. Yani en son 12'deymiş ama şu an artık mevsim dışı olduğu için en son dolmuş 10'daymış. Yetişemezsek taksiyle döneceğiz. Tatlı tatlı Yunan dükkanları, hediyelik eşyalar, bir tahta kaşık alırız. Hoş geldik. Şerefinize.
Teşekkürler. Afiyet olsun. Şimdi şerefe.
Şerefinize.
Şeref.
Uzolara kavuştuk. Yunan salatasına kavuştuk. Bunun adı neydi Ayşe?
Bu ballı feta cheese börek.
Ballı feta cheese. Bu senin yaptığından değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok güzel bir şey o da. Sarımsaklı ekmek.
Ve daha devam edecek.
Yemeklerimiz gelecek tabii ki.
Bizi izleyiniz.
Bu kadar değil.
Evet.
Devamı gelecek. <laughs> Bunun ismi neydi? Bizi Ayşe getirdi buraya.
Tolos.
Tolos.
Hı hı, evet.
Symi'nin en sonunda gümrüğü falan geçtikten sonra.
Evet, saat kulesini geçiyorsunuz. Uçtaki restoran. Bana göre Symi'nin en iyi restoranlarından bir tanesi. Tatlar muhteşemdi zaten.
Zaten biz geldiğimizde bomboştu fakat şu an ne kadar kalabalık olduğunu görebilirsiniz. Doldu yani. Biz biraz erken gelmişiz. Şuradaki minik yerde servis ediliyor, pişiriliyor her şey. Her şey gerçekten çok güzeldi. Tavsiye ediyoruz. Yamas.
Tekne ve deniz yaşamı ile ilgili videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorumlardan bizimle paylaşabilirsiniz.
Hepinize Mia Teknesi'nden, denizlerden sevgiler.